Gel gelelim işlem önceliği meselesine arkadaşlar. Notumuzu bir okuyalım. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerinin iç içe olduğu bir işlemde bu sıralamaya göre işlemler yapılacak. Neymiş sıralamamız? Önce parantez içi yapılıyor, sonra üstü sayılar, çarpma ve bölme, son olarak da toplama ve çıkarma yapılıyor arkadaşlar. Şimdi şurada bir karışık mesele var. Aklımdayken hatırlatayım arkadaşlar. Mesela şöyle bir işlem düşünün. on bölü beş çarpı iki. Bakın ben bu işlemi, ben bu işlemi on bölü beş iki yapar. iki kere iki eşittir dört yapar. Bu şekilde yapabilirim. Ama şu şekilde de yapabilirim. on bölü beş çarpı iki. beş kere iki on yapar. on bölü on bir yapar. Bakın arkadaşlar ne bulduk? İki tane farklı sonuç bulduk. Hangisi doğru? Arkadaşlar böyle durumlarda çarpma ve bölme aynı ifadede varsa öncelikle solda hangisi varsa oradan başlıyorsunuz. Mesela burada doğru sonuç ne oluyor? dört oluyor. Neden? Çünkü öncelikle bölmeyi yapmam gerekiyor. Çarpmaya göre bölme biraz daha solda. Dolayısıyla doğru cevap dört olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi şurada basit seviyede işlemler var. Biraz sayfamızı büyütelim. Burada işlemlerimizi bitirelim. Şimdi arkadaşlar böyle iç içe parantezler var bakın. Önce parantez içi yapılır dedik, tamam, ama iç içe parantezler varsa ne yapacağız? En içteki parantezden dışa doğru gideceğiz. Bakın en içte hangi parantez var? Bu var. Onun önünde eksi var. Bu eksiyi içeriği dağıtırsak eksi ile eksinin çarpımı artı on yapar arkadaşlar. Bakın eksi on var, artı on var. Dolayısıyla bunlar birbirini yok edecek. Sonuç olarak burada bakın sadece eksi on kaldı. Yani arkadaşlar yani şura komple gitti. Yerinde eksi on var. Hani şunlar birbirini götürdü. Bu eksi on kaldı. Güzel. İçeride eksi onmuş. İçerinin cevabı eksi onmuş. Önünde bir eksi daha var. Eksi ile eksinin çarpımı artı on yapar. Artı on yapar. Yani bu parantez bu parantez komple gitti. Yerine artı on geldi. Artı on ile eksi on birbirine götürdü. Sonuç olarak içeride sadece eksi on kaldı. Ne oldu benim işlemim? on eksi parantezi açtık. Eksi on. Evet. Eksi içeri dağıtırsak on artı on eşittir yirmi olacak bizim cevabımız. Evet, diğer soruya geçelim. Şimdi ne yapıyorduk? En içteki parantezden başlıyorduk arkadaşlar. İçte iki tane parantez var. Bunların birbirine üstünlüğü yok. Dolayısıyla hangisini yaparsak yapalım. Peki içeriye bir dağıtalım arkadaşlar şunu. Ne oldu? altı x eksi on iki artı bunu dağıtalım, bunu dağıtalım. iki x artı altı. altı, iki daha sekiz x, on iki eksi on iki artı altı daha eksi altı yapar. Pekala. Yani arkadaşlar şurası, şurası gitti.
Ne kaldı? sekiz x eksi altı kaldı. Pekala, bunun dışında ne var? Bunun dışında ne var? Eksi var, bakın eksi var. Eksiyi içeriye dağıtırsak eksi sekiz x artı altı olur. Peki son olarak bir de burada ne var? iki x var. iki x tamam. Tamam. iki x eksi sekiz x ne oldu? Eksi altı x artı altı oldu. Yani arkadaşlar buradan anladığımız şey şu parantezin komple içi gitti. Ne kaldı? Eksi altı x artı altı. Fakat bunun dışında ne var? Yine bir eksi daha var. Bu eksiyi içeri dağıtırsak sırayla altı x eksi altı olur. Pekala. Bura komple bitti. Ne kaldı en son? Burada x artı dört var. Şuraya da x artı dördü yazalım. Yazalım. Karışmadan şuraları silelim arkadaşlar. Tabi artı. Ne olacak? yedi x, yedi x artı dört eksi altı daha eksi iki bulunur arkadaşlar. Sıradaki sorudayız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? En içteki parantezden başlıyoruz. Eksi on ikiyi eksi üçe böleceğiz. Eksinin eksiye bölümü neydi? Artıydı. on ikiyi üçe bölersek dört. Yani arkadaşlar şu parantezin içi dörtmüş. Tamam. Dışarıda ne var? Eksi var. Eksi ile artı bunun işareti yazmadan göre eksi ile artının çarpımı eksi yapar. Yani bunun sonucu, buranın sonucu eksi dörtmüş. Bir eksi dört de burada var. Ne oldu arkadaşlar? Eksi sekiz. Pekala. Şu ifade, yani şuradaki, şuradaki ifadenin sonucu eksi sekizmiş. Eksi iki çarpı eksi sekiz artı yüz kırk dört bölü on altı. Şimdi çarpmayı yapacağız. Nedir? iki kere sekiz on altı. Tabii eksi ile eksinin çarpımı artı artı. yüz kırk dört bölü on altı da arkadaşlar dokuz yapacaktır. on altı artı dokuz yirmi beş yapar. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir kolaylık görüyorum. Ee, üzeri sıfır var. Neydi? Bir sayının kuvveti sıfırsa, bir sayının kuvveti sıfırsa arkadaşlar mutlaka sonucu bir olacaktı. Yalnız sıfır üzeri sıfır hariç. Bu durum tanımsız oluyor arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla buranın sonucu ne olacak? bir olacak. Hiç işleme bile gerek yok. Hızlıca kontrol ettiğimde sıfır yapmadığını görüyorum. Pekala. Şuraya bakalım. Şu parantezin içini halledip sonra bu parantezin içinin sonucunu yediye böleceğiz. Burayı bitirdik zaten. Şimdi arkadaşlar parantezin içini halledelim. on altı artı parantez içerisinde eksi üç Burası eksi sekiz yapar. Bakın eksi ikiyi, eksi ikiyi üslü sayılarda görmüştük. Eksi ikiyi yan yana üç kere yazıp çarpınca eksi sekiz yaptı. Önünde bir eksi daha var. Artı sekiz olacak. Ne oldu? Eksi üç artı sekiz daha burası artı beş yapar. on altı artı beş, on altı artı beş bölü yedi. Ne yapar arkadaşlar? yirmi bir bölü yedi, o da eşittir üç yapar. Tamam. Yani bizim işlemimizde en son ne kaldı? üç eksi, bakın eksi bir. E, üç eksi bir nedir? ikidir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi A'yı vermiş, B'yi vermiş. Böyle garip garip şeyler. Şimdi arkadaşlar sakın şunu yapmayın bakın. dört çarpı iki bin üç yüz on yedi eksi iki bin yedi yüz on dokuz. Sakın böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Çünkü eğer siz de hani matematikte her zaman şu aklınıza gelecek. Böyle çok büyük sayılar, yani amelelik isteyen sorular varsa ya kolay bir yönü vardır ya da çözmeye değer bir soru değildir arkadaşlar. Sırf amelelik istiyorsa dümdüz görüyorsunuz, size amelelik yaptıracak. Hiç gerek yok arkadaşlar. Ama öncelikle şu aklınıza gelecek. Böyle abidik gubidik saçma sapan büyük sayılar verdiyse muhtemelen bir kolayı vardır. Pekala, bir kolayı var mı yok mu? Bakalım arkadaşlar. Şimdi A eksi B var, B eksi A var. Payda eşitlememiz lazım değil mi arkadaşlar? Bunlar birbirinin zıt işaretlisi. Dolayısıyla ben şurayı eksi bir ile çarparsam payda eşitlemiş olurum. Sol taraf dört A eksi B bölü A eksi B. Sağ taraf artı koyuyoruz. Eksi beş B artı iki A bölü bölü A eksi B. Şimdi paydalar eşit oldu. Artık üstleri, yani tek payda da yazabilirim. dört A eksi B eksi beş B artı iki A olacak. yirmi altı yazmışız. iki A bölü A eksi B. Şimdi yukarıda arkadaşlar dört A, iki A daha altı A, eksi beş B, eksi B daha eksi altı B bölü A eksi B oldu arkadaşlar. Şimdi yukarıyı altı parantezine alırsam A eksi B, aşağıda da zaten A eksi B'nin kendisi var. Bunlar birbirini götürdü. Sonucumuz neymiş? altıymış arkadaşlar. Sıradaki soru arkadaşlar. Aritmetik işlemlerin uygulandığı bir şekilde yan yana bulunan iki kutu içerisinde bulunan sayının her ikisi de çift ise sayılar toplanıyor. Peki her ikisi de çift ise, her ikisi de çift ise ne yapılıyormuş? Sayıları topluyormuşuz. Topla. Tamam.
Her ikisi de tek ise büyükten küçük çıkartılıyor. Her ikisi de tek ise ne yapıyormuşuz? Büyük eksi küçük yapıyormuşuz. Peki. Ve biri tek biri çift ise küçükten büyük çıkarılıyor. Biri tek biri çift ise küçükten büyük çıkarılıyor. Tamam. Ve çıkan sonuçlar okun gösterdiği kutunun içerisine yazılıyor. Buna göre en alttaki kutu içerisindeki sayı kaçtır demiş arkadaşlar. Şeklimizi biraz büyütelim. Direkt kutuların içinde işlemlerimizi yapalım. Evet, yeterli büyüklük galiba. Şimdi arkadaşlar sağ taraftan başlayalım. Neydi? Çift çiftse ikisini topla. Yani bin üç yüz ve bin iki yüz elli. Bunları toplayacağız. sıfır, beş, beş ve iki. iki bin beş yüz elli yaptı arkadaşlar. Pekala. Sonra arkadaşlar sonra dikkat edin, bu çift, bu tek. Ne yapıyormuşuz? Biri çift biri tekse küçük eksi büyük. Küçükten yani bin iki yüz elliden çıkartacağız neyi? üç bin on üçü. Tamam, bu durumlarda ne yapıyorduk? Büyükten küçüğü çıkarıp e, büyük olanın işaretini yazıyorduk. bin iki yüz elliyi çıkartacağım. üç, altı, yedi, bir ama eksi. Evet. Eksi bin yedi yüz altmış üç kaldı arkadaşlar. Tamam, devam ediyoruz. Sonra ne diyor? Yine biri tek biri çift, dikkat ederseniz arkadaşlar. Biri tek biri çiftse küçük eksi büyük diyordu değil mi? Küçük eksi büyük. Bunlardan hangisi küçük? iki bin on, eksi iki bin on iki küçük arkadaşlar. Eksi iki bin on iki küçük. Bundan büyüğü çıkartacağız. Yani eksi üç bin on üç diyeceğiz. üç bin on üç diyeceğiz. O yüzden direkt bunları taraf tarafa toplayalım. üç bin on üç topluyoruz. beş, iki, sıfır, beş. beş bin yirmi beş. Yalnız eksi beş bin yirmi beş. Eksi beş bin yirmi beş. Tamam. Birinci işlem bitti. İkincisi e, yine dikkat edin, bu çift, bu tek. Çift tekse ne yapıyorduk yine? Küçük eksi büyük. Yani eksi bin yedi yüz altmış üç eksi iki bin beş yüz elli. iki bin beş yüz elli. Bunları topluyoruz. Eksi üç, on birin bir elde var bir, on iki bir de elde üç, bir elde yine üç, bir de eldeydi dört. dört bin üç yüz on üçmüş arkadaşlar. Eksi dört bin üç yüz on üç. Tamam.
Devam ediyoruz. Şimdi buraya baktığımızda ikisi de tek. Tek tek durumlarında ne yapıyoruz? Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. Büyük ne? Eksi bin yedi yüz altmış üç. Küçük ne? Eksi, eksi beş bin yirmi beş. Peki bu eksi bunu ne yapacak? Artı yapacak. Yani eksi bin yedi yüz altmış üç artı beş bin yirmi beş oldu arkadaşlar. Evet. Bunu şurada yapalım. beş bin yirmi beşten beş bin yirmi beşten bin yedi yüz altmış üçü çıkartacağız. iki, altı, iki, pardon pardon doğru doğru ikiymiş, tamam. dört kaldı burada, üç. Evet, üç bin iki yüz altmış iki, üç bin iki yüz altmış iki. Peki yine bakın dikkat edin ne? Biri tek, biri çift. Tek çift durumlarında ne yapıyormuşuz? Küçük eksi büyük yapıyormuşuz. Küçük ne? Eksi dört bin üç yüz on üç. Bundan büyüğü çıkartacağız. Eksi üç bin iki yüz altmış iki. Tabii bunları toplayalım. beş, yedi, beş, yedi. Evet. Eksi beş bin, pardon yedi bin, yedi bin beş yüz yetmiş beş olur cevabımız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir baba dört çocuğunun harçlıklarına yapacağı zamları aşağıdaki gibi belirliyor. Çocukların isminin yazdığı kutu etrafında bulunan üç çember içerisine sayılar yazıyor. Yazılan sayıların çarpımı pozitif ise sayı kadar zam, negatif ise çıkan sayının mutlak değeri kadar indirim yapıyor. Buna göre bu dört çocuğun toplam harçlığına kaç T L zam yapılmıştır? Pozitifse zam yapıyor, negatifse o kadar indiriyor arkadaşlar. Peki. Şimdi çarpalım. Eksi dört, eksi üç ve eksi ikiyi çarpacağız. Eksi dört, eksi üç ve eksi ikiyi çarpacağız. Ne oldu? Artı on iki, eksi iki ile çarpsak eksi yirmi dört. Peki kalemi biraz kalınlaştıralım. Bu ne yapıyormuş? Şurası eksi yirmi dört yapıyormuş. Güzel. Şimdi şuradayız. Eksi dört çarpı beş çarpı çarpı eksi eksi üçün karesi. Şimdi eksi üçün karesi artı dokuzdur ama önünde bir eksi daha var. Eksi dokuz olur arkadaşlar. Eksi dört çarpı beş çarpı eksi dokuz olacak. Ne oldu arkadaşlar? otuz altı artı otuz altı beş ile çarparsak yüz seksen yapar. Buna da yüz seksen T L zam yapacakmış. Güzel. Şuraları bir silelim.
Tamam. Şimdi eksi ikinin küpü çarpı eksi ikinin karesi çarpı sıfır, sıfır faktöriyel. Şimdi eksi ikinin küpü nedir arkadaşlar? Eksi sekizdir çarpı eksi ikinin karesi nedir? Artı dörttür. sıfır faktöriyelde şimdilik öğrenmedik ama birdir arkadaşlar. Eksi dört ile pardon eksi sekiz ile dördü çarparsak eksi otuz iki yapar arkadaşlar. Eksi otuz iki. Peki en son Mert'i de bir hesaplayalım. Eksi üç çarpı eksi üç sonra dört eksi eksi bir. dört eksi eksi bir. E dört eksi eksi bir nedir? beştir arkadaşlar. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı beş. Ne oldu? dokuz, dokuz kere beş kırk beş yapar arkadaşlar. Şimdi neydi? Artılar kadar zam yapıyordu. Eksiler kadar da indirim yapıyordu. kırk beş. yüz seksen, yüz seksen, kırk beş tane yapacak arkadaşlar. iki yüz yirmi beş. Bundan da yirmi dört, otuz iki daha, yirmi dört, otuz iki daha arkadaşlar. altı, beş, elli altı lirada indirim yapacak. Çıkaralım. Ne oldu? dokuz, dokuz, altı ve bir. Evet, yüz altmış dokuz T L zam yapacakmış. yüz altmış dokuz T L zam yapacakmış. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi diyor ki kare, üçgen, e, yuvarlak ve ters üçgen. Yani diğer, bu şunun da ters. Peki toplama, çıkarma, çarpmayı ve bölmeyi simgeliyor. Bu işlemleri vermiş. Buna göre aşağıdaki işlemleri soruyor. Yani bize burada karenin, üçgenin ne manaya geldiğini, yani hangisi toplama, hangisi çıkarma, onu bulmamızı istiyor arkadaşlar. Şeklimizi yine biraz büyütelim. Evet. Şimdi dikkat ederseniz bu işlemin sonucu birmiş arkadaşlar. Peki şunu yaparsam olur mu? Mesela ben şuraya bölü koysam, şuraya bölü koysam, şuraya da çarpı koysam, çarpı koysam. Ne oldu? on iki bölü bölü altı çarpı iki. Bakın on iki bölü on ikiden bir bulurum. Tamam, o zaman kare dediğimiz şey neymiş? Bölmeymiş. Bölme. Şöyle iki nokta koyup bölme olduğunu belirtelim. Güzel. Üçgen dediğimiz neymiş? Yukarı doğru üçgen çarpıymış. Bu da çarpıymış. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Bu nasıl sıfır eder arkadaşlar? Muhtemelen çıkarınca sıfır edecek. Yani yirmi dört eksi yirmi dört olursa. Peki burayı yirmi dört yapabiliyor muyum? Mesela yukarı doğru bakan zaten e, yukarı doğru bakan üçgen neydi? Çarpıydı. Çarpıydı. dört kere üç on iki. Aşağı doğru bakan üçgen de artı olursa on iki artı on iki yirmi dört. Yani on iki yuvarlak pardon pardon yirmi dört yuvarlak yirmi dört. E o zaman yuvarlak da eksi olur. Evet. Bu eksi oldu. Bu da artı oldu arkadaşlar. Şimdi buna göre aşağıdaki işlemi soruyor.
İşlemi şuraya temize çekelim. Eksi yirmi, eksi yirmi parantez bölü, bölü çünkü kare bölüydü. Eksi dört yuvarlak neydi? Eksiydi, eksiydi. Eksi iki. Sonra üçgen neydi? Yukarı doğru bakan üçgen çarpıydı. bir bölü üç üzeri eksi bir oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi şuradaki meseleyi anlamayan arkadaşlar matematiğe giriş e, videolarını bir izlesin arkadaşlar. Çünkü bunlardan orada bahsettik. Temel kavramlar geniş çaplı bir konu. Karmaşa çıkmasın diye orada bahsettik bunlardan. Son olarak da bunu kapatıyoruz. Evet. Şeklimizi geri küçültelim. Sorumuz buymuş arkadaşlar. Sorumuz buymuş. Pekala. Önce parantezin içini yapacağız. Eksi dört. Tamam mı? Eksi ile eksinin çarpımı artı iki çarpı. Şimdi eksinin görevi neydi burada? Eksi birin görevi? Ters çevirmekti. bir bölü üçü ters çevirirsek üç bölü bir yani üç olur. iki kere üç altı. Eksi dört artı altı ne yapar arkadaşlar? iki yapar. Tamam. İçeriği bitirdik. Yani şurası ikiymiş. Ne oldu? Eksi yirmi bölü iki oldu. Eksi yirmi bölü iki oldu. Ne olur bu da arkadaşlar? Eksi on yaptı. Evet. Devam edelim. Şeklimizi bir düzeltelim. Evet. Devam. Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir oyunda okun yanında belirtilen işlem uygulanıp elde edilen sonuç okla gösterilen çember içerisine yazılıyor. Tamam. Okun yanında belirtilen işlem uygulanıp çember içerisine yazılıyor. Peki. Buna göre kırmızı daire içerisindeki ifadenin değeri kaçtır? Ne yapacağız arkadaşlar? X eksi dördü, x eksi dördü önce x artı iki ile çarpacağız. Tamam, çarpalım. Bunu içeriye dağıtmayı öğrenmiştik. Evet, dağıtıyoruz. X kare artı iki x eksi dört x eksi sekiz. Ne oldu? X kare artı iki x pardon pardon eksi iki x eksi iki x eksi sekiz. Tamam. Bundan diyor eksi x kare. X kareyi çıkar. Eksi x kare. Şimdi bundan bunu çıkartırsak ne oldu? Eksi iki x eksi sekiz kaldı. Eksi iki x eksi sekiz kaldı. Yani şurada şurada ne varmış? Eksi iki x eksi sekiz. Sonra da diyor ki buna dört x artı iki ekle. Artı dört x artı iki.
Ee, ne oldu arkadaşlar? iki x eksi altı. Sonra bunu da diyor üç eksi x'e böl. Bölü bölü üç eksi x. Yukarıya arkadaşlar iki parantezini alırsam iki parantezinde x eksi üç olur. Bölü üç eksi x. Dikkat ederseniz bunlar birbirinin zıt işaretlisi. Normalde aynı olsalardı sadeleştirince ne olacaktı? bir olacaktı. Ama burada eksi bir olacak. Yani iki çarpı eksi birden eşittir. Eksi iki buluruz arkadaşlar. Evet. Şimdi özdeşlikler konusunda hatırlatmalar yapmış. Biz bunları matematiğe giriş kısmında bayağı detaylı anlattık arkadaşlar. Şimdi o videoları lütfen izleyin. Bakın matematiğe giriş videolarını izleyin. Çok faydası olacaktır. Şimdi gelelim sorulara. Diyor ki x iki bin on altı y iki bin on iki için ifadesinin sonucu bak. X kare, x kare artı y kare. Aynen yazmıyorum. Şu eksi iki x y'yi ortaya alıyorum. Eksi iki x y artı y kare. Y kare. Bu size neyi hatırlatacaktı arkadaşlar? Bu size x eksi y'nin karesini hatırlatacaktı. Yani siz uzun uzun önce iki bin on altının karesini sonra iki bin on ikinin karesini almayacaksınız. Dolayısıyla x eksi y'nin karesini soruyor bize. iki bin on altı eksi eksi iki bin on ikinin karesi. Ne oldu? dördün karesi, o da eşittir on altı oldu arkadaşlar. Evet, devam devam. Şimdi diğer sorumuz, bakın burada ne var? Burada ne var? Burada da arkadaşlar yine iki kare farkı var. A kare eksi B kare. Şimdi hatırlatalım yine. A kare eksi B kare durumlarında ne olacaktı? A eksi B çarpı A artı B olacaktı. Tamam, yukarıda da dikkat edin. beş yüz yetmiş altının karesi eksi dört yüz yirmi dördün karesi var arkadaşlar. İki kare farkı uygulayacağız. Yani beş yüz yetmiş altı eksi dört yüz yirmi dört çarpı beş yüz yetmiş altı artı dört yüz yirmi dört bölü bölü. Aşağıdaki ne arkadaşlar? Dikkat edin, bakın şurayı yazıyorum. Şurayı. Hadi aşağısına yazalım. yetmiş sekizin karesi, yetmiş sekizin karesi artı iki çarpı yetmiş sekiz çarpı yirmi iki. Yani oradaki yüz elli altıyı iki çarpı yetmiş sekiz diye yazdım. Artı yirmi ikinin karesi. Arkadaşlar bu size yine neyi hatırlatması lazım? yetmiş sekiz artı yirmi ikinin karesini hatırlatması lazım arkadaşlar. Tamam, burası tamam. Yani yüzün karesi yapacak bu da.
Burası bir dursun. yüzün karesiymiş. Şimdi yukarıyı halledelim arkadaşlar. Yukarı. Burasının sonucunu zaten bulduk. Yukarının sonucu beş yüz yetmiş altıdan dört yüz yirmi dördü çıkartırsak beş yüz yetmiş altıdan dört yüz yirmi dördü çıkartıyoruz. iki, beş ve bir. yüz elli iki çarpı beş yüz yetmiş altı ile dört yüz yirmi dördü toplarsak arkadaşlar bin yapar. bin yapar. Bölü aşağıda ne var? yüzün karesi, yani yüz çarpı yüz diyoruz değil mi arkadaşlar? E şuradaki yüz şu iki sıfırı götürür. Şu on şunun birini götürür. Ne oldu? yüz elli iki bölü on, yani on beş virgül iki diyebiliriz arkadaşlar. on beş virgül iki diyebiliriz. Bir silelim şurayı arkadaşlar. Evet, bu tarz sorularda ne yapacaktık? Yani bunları çarpanlarına nasıl ayıracaktık? X kare eksi iki x eksi üç. Ne oluyor? X'e x eksi üçe artı bir oluyor. Yani arkadaşlar eşittir x eksi üç çarpı x artı bir oldu. Peki bu nedir? X kare artı dört x artı üç. E, x'e x, üçe bir dersem çapraz çarptığımda ortayı veriyor mu? Veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla x artı üç çarpı x artı bir diyoruz. Tekrar silelim. Hepsini yapmayalım. Bir de şunu yapalım arkadaşlar. iki x kare ya da hepsini yapalım. Hadi. Eksi üç x artı bir. Ne oldu? iki x'e x dedik. Eksi bire eksi bir dersek ne olur? Ne olur? Eşittir iki x eksi bir çarpı x eksi bir oldu. Bu bitti, bu bitti, bu bitti. Şuradayız. X kare artı dört x eksi beş. Ne olacak? X, x artı beşe eksi bir. Çapraz çarptığımda ortayı veriyor. O zaman sıkıntı yok. Dolayısıyla x artı beş çarpı x eksi bir diyoruz arkadaşlar. Sonuncusu x kare eksi altı x artı beş. X'e x, eksi beşe eksi bir dersek hakikaten ortayı veriyor. Dolayısıyla x eksi beş çarpı x eksi bir bulunur. Diğer sorumuza geçelim. Evet. Ne diyor? A'yı vermiş. Siz yine kısa yolu araştıracaksınız. A kare eksi üç A eksi dört. Bunu çarpanlarına bir ayıralım. A'ya A deriz. Eksi dörde artı bir dersek ne oldu? A eksi dört çarpı A artı bir oldu. Bölü aşağıda ne var? A eksi dört var arkadaşlar. E, A eksi dörtler birbirini götürürse bunun sonucu ne olacak? A artı bir olacak. Yani yüz on iki artı bir eşittir. Cevabımız yüz on üç.